Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Ben Efe.
Ben Koray.
Arkadaşlar yeni videoyla karşınızdayız. Koray var bu sefer yanımda. Her videoda farklı biriyle çekiyorum. Sen kimsin Koray'a vuruyorsun lan? Geber. Sen de geber.
Kanka ortaya kimse almadı.
30 kişi var Koray burada. 30'unu da kestim çünkü kılıçları yok.
Bu ne oğlum?
Orta bomboş Koray, bu ne?
<laughs>
<laughs> Çektiğimiz en ilginç video bak bu. Demir set olmuşsundur herhalde Koray.
Abi orta bomboş. Kanka ben ne set oldum?
Kaç chest açtın? Bana verecek bir şey var mı sende?
Yok kanka.
<laughs>
Her şeyi aldık oğlum ortadaki.
Dur şunu ben bir keseyim.
<clears throat> Neredesin?
Dur bakayım.
Full set olduk oğlum. Geldim Efe, Efe çık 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 çık.
Oltası var ya. Boostla Koray. Oltayla boostlayabiliyorsun beni.
Kanka bu oltam yok.
Haydi. Üstüne atla.
Hem kestim.
Aferin sana. Tamam. Güzel güzel.
Al şunu. Şunu al şunu.
O ne? Ha. Güzel. Chain olayım.
Ben demir kılıç yapmaya gidiyorum ortaya, dur.
<laughs> Tamam.
Arkadaşlar çok iyi video oldu bu ya gel cidden.
Harika başlangıç ya.
Harika başladık. Ortadan kaç kilo aldık belli değil. Ben şu ortadaki yaprakları kırmak istiyorum.
Ben de birazcık KDA kasayım. Devam. Çok lag var bende ya. Tek var ya sıkıntım bu. Videolarda
Aa, hava desteği inmiş şuraya.
ne daha inmedik.
Şuraya inmiş kanka işte.
Daha 1,5 dakika var diyor oğlum.
Ha, demek ki şuraya atacak. Baksana havada bir şey var da.
Allah tamam.
Şimdi oraya gideyim de.
Ben de birazcık kill kasayım bari.
Tamam.
Aa, hayatını bağışladığım Kontker.
Geliyorum.
Devam ediyorum şimdi. Aa, adam şöyle bir yerde herhalde. Takım mı bunlar?
Devam ki.
Değiller.
Makroya bak.
Desteğim 40 saniye kaldı.
Neyse.
Aga be Khontkar.
Adamı kestim ben. Kanka adam makroydu, şimdi acımak yok. Ya da ben çok kötü oynadım, bilemiyorum. Seni keserim bu arada.
Of.
Allah. Oo, yarım kalp. Çok güzel.
Ölme, arkalanma, dikkat et.
En yakın adam 200 blok uzakta. Öyle düşün. <laughs> Ryuk abi.
Nereye attı hava desteğini? Tamam, gördüm hava desteğini. Benim harbi dediğim yere attı biliyor musun? Gördüğüm yere atmış hava desteğini.
Dikkat et.
Hiçbir şey çıkmadı. Diamond çıktı, bir tane demir çıktı, bir tane de şapka çıktı.
Bende de diamond var da sen bana 318 blok uzaklıktasın.
Tamam.
Sıkıntı. Neyse hadi gideyim ben şunları bari. Noob.
Adam hava desteğine geliyor. Aha ben bunu keseyim bir.
Aha, noob öldü. Muhammed 42. Sakın ölme bak.
Kanka adam Ender Pearl harcadı, canı az. Joe'yu kes.
Ben niye buraya çıktım ki ya? Neyse.
Onun göğüslüğüne ihtiyacım var. Kanka bunu sürekli Ender Pearl atıyor. 50 tane Ender Pearl attı bu.
Ye, kayığım var. Kayacağım çünkü kayığım var. Kayığım. Lan kayığım gitti. Koray ya, kayığım
Aha elmas kılıç yaparım. Aa iki tane elmas kılıç yapabiliyoruz Efe.
güzel, geliyorum ortaya sonra.
Tamam ortaya geliyorum ben.
Ben ortaya biraz bir tık uzağım.
Zırhın ne eksik?
Hepsi. Full
Hepsi mi eksik?
evet, full chain man.
Tamam bekle geliyorum Efe.
Sudiye bak.
Full chain'sin, tamam aldım şunları.
Muhammed. Muhammed.
Şu adamı kesip geliyorum, gördüm.
Muhammed. Ve Muhammed. Aha kayığım.
Büyük abiyi kesiyorum.
Kayığım yine gitti.
Kanka ikili team var, keser miyim sence?
Kesemezsin. Ya abi benim kayığım bozuk ya.
Ama sen
Bana defolu kayık vermişler. Gidiyor ya.
Kanka ortaya geliyorum.
Seri gel. Ben de geliyorum. Sen hala bana 250 blok uzaklıktasın.
Tamam.
Ben de ortadayım şu an.
Tamam geliyorum.
Tamam.
Ortaya doğru suya atladım, geliyorum. Sandıklar yenileniyor hem de güzel Golden Apple da çıkar.
Gel. Seni karşılayacağım. Gel.
Oğlum o ne full, <laughs> ben full iron set oldum. <laughs> Sen hala full şey misin? Al şunları.
Peki Koray kaç kilin var? Söyle bakayım.
Al şunları kanka. Al.
Koray kaç kilin var?
Al şunları al.
Ver. Eyvallah. Kaç kilin var lan söylesene.
Benim mi? İki.
<laughs>
Elması at, elmas kılıç yapayım.
Geldim. Al kanka şu elması.
Elması at bana.
Attım.
Al kanka.
Tamam. Şimdi gel gidelim.
Dur ben bir de şey yapayım kendime. Beni 2 dakika koru.
Aa, chestler yenilendi.
Sandıklar yenilelim.
Saldırıyorum.
Golden Apple falan çıktı mı?
Hayır.
Yok kanka, çıkmamış Golden Apple. Hiç çıkmadı.
Vallahi hiç çıkmadı ya. Neyse. Şuradan bir adam geliyor sanırım.
Nereden?
50 blok diyor. 43 blok falan diyor. Heh, adam boğuluyor. Hayır. Öldü. Tamam. Eşyalarını alacağım.
Büyük abi boğularak mı öldü?
Ha.
Efe geliyorum. Ağlatayım with money.
Koray tamam yeter. Şimdi gidem. Biraz çöpleri boşaltayım. Aa, Ender Pearl ve şey çıktı.
Tamam.
Golden Apple. Koray, Muhammed 42 diye bir kardeşimiz var. Gel onu bir Allah ile tanıştıralım.
Aynen onu da keselim.
Şey buraya düşmüş drop. Ha, zaten deathmatch olacak. Direkt şunu kesersek oyun bitiyor Koray.
Aynen öyle.
Çok kısa sürdü bu oyun ya sanki. Yok, sürmemiş.
Çok kısa.
Mami gel oğlum bura. Bura gel bura. Heh.
Arkadaşlar, deathmatch olmadan kazandık.
<laughs> 10 dakika sürdü.
Gayet güzeldi.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Evet.
Güzel bir video oldu. Koray'la daha çok video çekmemi istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Boom. Görüşürüz de Koray.
Görüşürüz.